Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır? A. Tenis B. Basketbol C. Futbol D. Beyzbol e, konuda, e, Mehmet Aydemir Bu konuda Mehmet Aydemir Yakınınız nedir? E, meslektaşım, aynı zamanda da aynı işanda ofis arkadaşım avukat arkadaşım. Ee, kendisi bayağı basketbol, tenis, bezbolu bilmiyorum ama o konulara ilgili olduğunu biliyorum yani. Umarım doğru cevap verecek. İnşallah. <laughs> Mehmet Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzaloğlu ben. Nasılsınız? İyi akşamlar Kenan Bey. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Karşımda Ömer Yılmazbaş oturuyor. Evet biliyorum. Çoğu da... ...bizim olarak da sizinle mukayese ettiğim biriydi inşallah canlı yayında da net bir şekilde göreceğim. İnşallah. Öyle Mehmet Efendim Ömer Bey ikinci baraj sorusunda takıldı, size danışmak istedi. Şimdi Ömer Bey soruyu okuyacak, 30 saniye süreniz olacak. Hazır mısınız? Hazırım. Buyurun. Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır? Tenis. Aa tenis. Tenis öksüremlerini de sayayım mı? Emin, emin misin? Evet. Tenis, tenis, bir milyon kere eminim. Biri İngiliz'dir, birisi İsviçre'lidir. Onları da söyleyeyim mi? Gerek yok. Bayılıyorum. Çok teşekkür ederim.